Varikosel ameliyatları sperm sayısı üzerinde majör etkilere sahip ameliyatlar değildir. Ancak testis dokusunda genişlemiş damarların yarattığı ısı faktörü özellikle sperm hareketliliğini bozabilir. O yüzden ileri derece yani derece 3-4'e varikosele sahip genç erkek eşlerde varikosel ameliyatları daha sonra oluşacak doğal gebelik şansını arttırmak adına ya da tüpbebek tedavisinde sperm kalitesini ve başarı şansını arttırmak adına tercih edilen yöntemler olabilir. Ancak hafif varikosel ameliyatları doğurganlık üzerinde olumlu etkiye sahip bir operasyon şekli değildir ve maalesef bazen olumsuz yan etkiler de ortaya çıkarabilir. O yüzden mutlaka androloji konusunda uzman bir ürolog tarafından varikosel değerlendirilmeli ve operatif bir işlem uygulama kararı bu doğrultuda verilmelidir.